6 Şubat'ta hepimiz kabus gibi bir sabaha uyandık. Öncelikle depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılarımıza şifa, kalanlara da sabırlar diliyorum. Evet, her zaman ifade ettiğimiz gibi insanlarımızın canını deprem değil, binalar almıştır. Bu deprem 21 yıllık iktidarı enkaz altında bırakmıştır. Can halinde olan vatandaşlarımız yardım bir yana partili Cumhurbaşkanı tarafından hakarete maruz kalmıştır. Hükümet, hükümet olma görevini ne yazık ki yerine getirememiş ve yardım edin çağrılarına günler sonra bile cevap verememiştir. Tabii bu afet bizlere örgütlü yaşamın ne kadar güzel olduğunu bir kez daha anlatmıştır. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak 6 Şubat sabahından itibaren Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu önderliğinde deprem bölgelerine ve yardıma muhtaç yurttaşlarımıza ulaştık. İlk günden bu yana Genel Başkan Yardımcımız Sayın Bülent Tezcan, İstanbul Milletvekilimiz Sayın Mahmut Tanal ve Şanlıurfa Milletvekilimiz Sayın Aziz Aydınlık, İl Başkanımız Ferhat Karadağ'la beraber bütün mağdur olan vatandaşlarımıza ulaşım sağladılar. Yine ilk günden itibaren Cumhuriyet Halk Partili belediyelerimizce gönderilen yardım tırları her türlü engellemelere rağmen ihtiyaç sahiplerine ulaştırmayı başardık. Gönderilen bu yardım tırlarında emekleri geçen başta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu, Kadıköy Belediye Başkanımız ve aynı zamanda hemşerimiz olan Şerdil Dara Odabaşı ve aynı zamanda Afet Koordinasyon Merkezi çalışan ve gönüllüleriyle aramıza bağ kuran Büyükşehir Belediye Başkanı Danışmanı Sayın Baki Aydöner'e şükranlarımızı iletiriz.